Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Aslında haber çok güzel. Evet, sevgili dostum, sevgili abim Can Pulak yazdı önce. Sonra da yine sevgili dostum, aynı grupta çalışmaktan onur duyduğum Rahmi Turan yazdı. Güzel haber, iyi haber. Aslında böyle haberlerin verilmesine karşı değilim ben. Ancak tabii ki gerçekliğinin ya da gerçekleşebilme ihtimalinin tartışılmasından yanayım. İyi haberin ne olduğunu zannederim artık hepiniz duydunuz. İktidar gazetecileri başladılar yazmaya. Dediler ki önümüzdeki süreçte Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Suudi Arabistan'dan ve Rusya'dan toplam elli beş milyar dolar para gelecek. Döviz gelecek. Efendim tabii ki keş gelecek. Ancak yatırım amacıyla değil, iddia o. Kimileri tabii yatırım amacıyla geleceğini söylüyor. Mesela son dönemlerde adı çok kötü anılan Nurettin Canikli yatırım amacıyla geleceğini söylüyor. Du. Yıllar önce, şimdi galiba pek bir şey söylemiyor. Niçin gelecek ya da nasıl gelecek? Swap usulü, yani emanet usulü, yani takas usulü gelecek. Ama hepimiz biliyoruz ki Arap ülkelerinden gelen, bugüne kadar gelen dövizlerin hiçbirisi dolar olarak gelmedi. Kullanabilmemize imkan da verilmedi. Ne yapıldı? O gelen dövizler Merkez Bankamızda rezerv olarak tutuluyor. Rezerv olarak tutuluyor tabii elbette ama yani bilançonun aktifinde varlık olarak görünüyor ama pasifinde de bu ülkelere borç olarak görünüyor. Ve biz bunları kullanamıyoruz. Yani Suudi Arabistan'da, Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türkiye'ye kendi paralarını veriyorlar. Kullanmamak şartıyla. Bu konuda çok örnek verdim size. Biliyorsunuz. E ama bunun mutlak surette bu sefer dolar olarak geleceği iddia ediliyormuş. İddia, herkes her, her konuda her türlü iddiayı ileri sürebilir. İddia etmek, iddiada bulunmak suç değil. E, ayıp da değil bilebildiğim kadarıyla. Ancak gerçekleşme ihtimalinin olup olmadığını az sonra analiz edeceğim. Yani gelirse ne olur, gelmezse ne oluru az sonra analiz edeceğim. Ama ben kendi fikrimi söyleyeyim. Eğer gerçekten böyle bir döviz var ise ve bu para Türkiye'ye gelecek ise ben gelmesini istemem. Evet. Neden gelmesini istemem? Onu da yine daha sonra anlatacağım ama önce nedenimin gerekçelerini izah etmeliyim. Öyle ya, ortaya bir fikir atıyorsanız, bir şeyler söylüyorsanız, bir öneride bulunuyorsanız gerekçeleriniz sağlam olacak. Canlarım, öncelikle bu da bana göre dolap beygirinin önüne konulan ot gibidir.
Genç kuşak bilmeyebilir. Evvelden dolaplar vardı. Dolap dediğimiz yani su çıkarılan yerler. Bir at önüne bir ot torbası konur. Ama at o otu yiyemez. Neden? At gittikçe ot da gider. At yürür, ot da önünde yürür. Yani at ota ulaşacak konumda değildir. Hem de burnunun dibinde, ağzının dibinde olduğu halde. Amaç dolap sahibinin su çıkarmak için atı sürekli bir kuyunun etrafında döndürmesidir. At da o kuyunun etrafında boşa nasıl döner? Önündeki otu yiyebilmek amacıyla döner. At o otu yiyemeyeceğini öğrenir mi? Ne yazık ki öğrenemez. Öğrenebilse zaten ertesi gün o dolabın etrafında, kuyunun etrafında dolaşmaz. Yani bu da diğer doğal gaz bulduk, petrol bulduk gibi oradan gelecek, buradan gelecek denilen paralar gibi bir ottur. Dolap beygirinin önüne konulmuş bir ottur canlarım. Şimdi biraz hukukun, siyasetin felsefesini yapalım. Tabii ki hukukun derken biliyorsunuz ben çok sık bir şekilde hukuk ahlakından söz ederim. Bazen arkadaşlarımız, dostlarımız itiraz ederler. E ama derler kanunlar, ben hukuk ahlakından bahsediyorum. Kanun ahlakından bahsetmiyorum. Kanun başkadır, hukuk başkadır. Hukuk evrenseldir. Evrensel hükümleri vardır. İnsan öldürmek dünyanın her yerinde suçtur. Hırsızlık dünyanın her yerinde suçtur. Ama zina bazı ülkelerde suç, bazı ülkelerde suç değildir. A K P iktidar oluncaya kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına göre de zina suçtu. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar olduktan, Erdoğan başbakan olduktan sonra zina suç olmaktan çıkarıldı. Karşı mısın diye sorarsanız hayır. Uygar bütün ülkelerde zina suçu diye bir suç yoktur. Zina ancak ve ancak boşanmalarda bir kabahat olarak kullanılır. Zinayı yapanın aleyhine eşlerden hangisi zina yapmış ise boşanma aşamasında mahkemelerde zina yapanın aleyhine delil olarak kullanılır ama ceza hukukunun konusu değildir. Yani hukuk evrensel hükümler içerir. Kanunlar ise devletlerin kendi şartlarına göre düzenlenir. Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletlerinde bile farklı kanunlar vardır. Eyaletlerde bile aynı devlet, evet, ama farklı eyaletler farklı konularda suç tanımını farklı şekilde yaparlar.
Bilhassa az gelişmiş ülkelerde ise kanunları parlamentolar iktidar partisinin ve haliyle iktidar partisinin karizmatik liderinin lehine çıkarırlar. Karizmatik lider az gelişmiş ülkelerin kaderidir. Tabii ki kader değildir, eğitimsizliğin sonucudur. Eğitimsiz insanlar, cahil insanlar, din afyonuyla ve ırk afyonuyla uyutulmuş insanlar hoşlarına giden sözleri söyleyen liderleri çok severler. Liderlerin doğru söyleyip söylemediğine bakmazlar. O liderlerin kendilerini ezdiklerine inandığı, inandıkları azınlığın, zengin azınlığın ya da varlıklı azınlığın, hatta orta direğin bile karşısında dimdik durduğuna inanırlar. Sonra o iktidara getirirler o karizmatik lideri. O karizmatik lider o zavallıların, o ezilmişlerin, o fakirin, o yoksulun, o çaresizin oylarıyla geldiği iktidarda onların lehine hiçbir şey yapmaz. Ama onların lehine harika laflar eder. O devlete çatar, bu devlete çatar, ülkenin varlıklarına kavga eder, mallarına çöker. O varlıksız, zavallı, fukara, eğitimsiz, cahil insanlar ise bundan büyük zevk alırlar. O karnını zor doyurur, önemli değil. Falanca devlete nasıl kafa tuttu ama, falanca devletin cumhurbaşkanını nasıl geçirdi ama diye birbirleriyle övünürler. Liderleriyle tabii övünürler ama bunu birbirlerine anlatarak kendilerine de pay çıkarırlar. Oysa gelişmiş ülkelerde böyle bir şey yoktur. O nedenle az gelişmiş ülkelerin kanunları karizmatik liderlerin sadakatlere, itaatlere boyun eğecek yurttaşlar yetiştirmesine el verir, imkan verirler. Yani az gelişmiş ya da bizim gibi gelişmemekte ısrarlı olan ya da gelişmekte olan ülkeler liginde sürekli patinaj çeken ülkelerin liderleri sadakate, itaate çok önem verirler, liyakate hiç önem vermezler. Liyakatli bir insan, yani devlette çalışacak, önce milletin sonra devletin çıkarlarını koruyacak bürokratlardan nefret ederler. Çünkü önce milletin ve devletin çıkarını koruyan bürokrat, karizmatik liderin çıkarına ters gelir. Ona engeldir. Haliyle karizmatik ve despot liderler, fakir fukara, cahil, eğitimsiz insanların oylarıyla geldikleri iktidarda ne kadar liyakatli bürokrat varsa hepsini bir bahane bulurlar, bir olay yaratırlar, kendileri yaratırlar o olayı ve o insanları devletten tasfiye ederler. Ne yazık ki canlarım böyledir. Böyle olmaması elbette özlediğimiz, istediğimiz şeydir ama bu insanlık tarihi kadar eskidir. Bu nedenle despot liderler, diktatörler, totaliter liderler koyun gibi, sığır gibi kitleleri tercih ederler. Eğitimden nefret ederler. Eğitim dedikleri şey onların aslında öğrenimdir. Onlar insanları eğitmekten öte onlara bir şeyler öğretmek isterler ama onların eğitim dedikleri öğrenim o insanları, o çocukları ileriye götürmez. Onlarda olumlu bir gelişim, olumlu bir gelişim, değişim yaratmaz. Aksine onları geri götürür. Onları düşünmekten alıkoyar. Azıcık aşım kaygısız başım felsefesizliğiyle büyütür onları. Bir lokma bir hırka inancıyla büyütür onları ki fakirlik, yoksulluk kaderdir dediklerinde o karizmatik liderler, o yığınlar buna kolayca inansınlar ve fakirliklerine, yoksulluklarına, çektikleri acılara itiraz etmesinler. Böyledir canlarım. Oysa gelişmiş ülkelerde ekipler vardır. Lider yoktur. Karizma, ne karizması? Karizma diye bir şey olmaz. Ekipler, ekiplerin başında elbette bir kişi vardır ama o kişi ekibini kendisinden çok daha zeki, kendisinden çok daha bilgili ve yetenekli olan, deneyim sahibi olan kişilerden oluştururlar. O kişilerin, yani gelişmiş ülkelerdeki lider konumundaki, devlet başkanı konumundaki, başbakan konumundaki kişilerin en büyük özelliği kendilerinden üstün vasıflı olan bu insanları bir arada tutmak, onlardan birlikte ekip çalışması yapan bir bakanlar kurulu oluşturmaktır. Despotların yönettiği, karizmatik ama değersiz, bilgisiz, cahil, eğitimsiz devlet adamlarının yönettiği ülkelerde ise biliyorsunuz fakirlik, fukaralık, bataklık gibidir. Şimdi gelelim bu Arap ülkelerinin ve Rusya'nın Türkiye'ye elli beş milyar dolar verip vermeyeceği konusuna. Ben eğer böyle bir şey varsa gelmesini istemem. Önce neden gelmesini istemem onu söyleyeyim. Canlarım, ortada elli beş milyar dolar bir kaynak varsa bu kaynağın sahipleri bu elli beş milyar doları yıllık yüzde on iki faizle Reza Zarrab'a mı verirler, yoksa yıllık sadece yüzde iki faizle Koç grubuna mı verirler? Efendim? Siz cevabını düşünün. Ben cevabı biliyorum. Ben, e siz de biliyorsunuz canım, da düşünün. Yüksek sesle söylemeyin. Ben de yüksek sesle, sesle söylemeyeyim. Bu sadece düşünce aşamasında kalsın. Eğer Türkiye çok kaliteli, çok değerli, çok deneyim sahibi, milletin ve devletin geleceğini, ülkenin geleceğini şahsi çıkarlarından önde tutan, sorumluluk sahibi politikacı devlet adamları tarafından yönetilecekse, yönetilebilecekse ki çok istiyorum, umut ediyorum, hatta temenni etmenin de ötesinde olacağını tahmin ediyorum. Öyle bir ekibin döneminde Türkiye'ye elli beş milyar dolar gelmesi beni mutlu eder. Ama ben böyle bir dönemde Türkiye'ye elli beş milyar dolar gönderilmesini şahsen hiç istemem. Neden? <laughs> Ne siz sorun ne ben söyleyeyim canım. Umarım önümüzdeki günlerde Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu böyle bir paranın gel-, gelmemesini neden istediklerini Erdoğan'la kavga ederek söylerler. Ben kavga etmeden, bağırmadan, çağırmadan, gülümseyerek neden gelmemesi gerektiğini zannederim satır aralarında anlattım. Daha fazla da beni zorlamayın. Hepinizi çok seviyorum. Enseyi karartmayın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.